Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün üniversite tanıtım serimizin ikinci bölümünde Boğaziçi Üniversitesi'ni tanıtacağız. Yanımızda iki konuğumuz var. Mehmet ve Berke. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bugün onlarla beraber size Boğaziçi Üniversitesi'ni her şeyiyle tanıtacağız. Bu videoyu izledikten sonra siz de Boğaziçi Üniversitesi hakkında her şeyi bileceksiniz. Onlara şimdi kendini tanıtmaları için söz vereceğim. Sonrasında kampüs tanıtımına geçeceğiz diyelim. Önce Mehmet, sen kendini tanıtarak başlayabilirsin.
Tabii. Ben Mehmet Ünal. Ee, Bal'dan yirmi dört mezunuyum. Aynı zamanda yirmi dört girişli Boğaziçi öğrencisiyim. Bu kadar, yeterli.
Ben de Berke, Berke Kaan Mermer. Ee, Bursa Anadolu Lisesi'nden yirmi bir mezunuyum. Boğaziçi'ne iki bin yirmi bir yılında girdim. Şu anda da yönetim bilişim sistemleri bölümünde okuyorum.
Evet, bu şekilde şimdi kampüs tanıtımına geçelim.
Ee, burası da okulumuzda bulunan Güney Kampüs Petekler e, manzarasıyla şu an, e, üç dört yıl öncesine kadar, iki bin yirmi iki yılına kadar öğrencilerin çok favori bir mekanıydı burası. Ama iki bin yirmi iki yılında gelen yasaklardan sonra öğrenciler burada istediği etkinlikleri yapamamaya başladılar ve artık çok da öğrencinin uğradığı değil, sadece bu birazdan da çekeceğimiz Güney Yokuşu çıkarken dinlenmek için durup soluklandıkları bir yer haline geldi.
Yani yeni gelen herkese gösteriyoruz burayı. Böyle hayran oluyorlar manzarasına ama Boğaziçi öğrencileri çok uğramıyor artık buraya.
Ee, burası da Güney Kampüs'ün Güney Meydan, Güney Çimler dediğimiz alan. Öğrenciler işte yazın bahar aylarında falan burada gayet oturup sohbetini muhabbetini yapıp pikniğini yapıp şey yapıp herkesin takıldığı yer, esas kampüsün ana yeri Boğun Çimler dediğimiz yer burası.
Metçimlerin Boğaziçi
Aynen.
Aynen, Metçimlerin Boğaziçi versiyonu gibi düşünebiliriz.
versiyonu gibi düşünebiliriz.
Yani <laughs> Evet, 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 evet.
E, Metçimler Boğaziçi'nin Güney versiyonudur diyelim.
Öyle demeyelim de.
<laughs>
Sene başı oryantasyonlarda burada oluyor. Herkes standını açıyor. Böyle büyük bir yuvarlak oluyor.
Genel okulun tüm etkinlikleri burada, konserler burada yapılıyor, büyük etkinlikler burada yapılıyor.
Evet, o da var.
Şu arkamızda gördüğünüz alana sahne kuruluyor ve öğrenciler burada oluyor. Etkinliklerin hemen hemen hepsi burada gerçekleştiriliyor. Ee, arkamızda gördüğünüz saatli bina, saatli binada olarak geçiyor bir adı. Tam adı Albert Long Hall. Ee, okulun en büyük sunum salonu, en büyük konferans salonu ve hani önemli bir protokol geldiği zaman okula burada ağırlanıyor. Daha öncesinde işte cumhurbaşkanları, başbakanlar, yabancı cumhurbaşkanı Angela Merkel vesaire geldi okulumuza ve burada ağırlandı. Ee, onun yanında birinci erkek yurdu var, Hamlin Hall.
Birinci erkek yurdu da yani en çok bilinen yurt zaten bizim okulda. Ben genel olarak yurtlardan bahsedeyim bu kısımda. Ben Kandilli yurdunda kaldım geçen sene. Kandilli yurdu bence gayet iyiydi çünkü daire tipi ve beş oda vardı. İkişer kişi kalıyordu. Yani bizim okulda ilk sene herkese yurt kesinlikle çıkıyor hazırlık senesinde. Kandilli yurdu o açıdan bayağı iyi. Anadolu Hisarı'nda oluyor dersler. Gitmesi de çok aşırı zor olmuyor. Zaten shuttle kalkıyor okuldan sabahları. Anadolu Hisarı'ndaki yurtlarda bir tane on dört kişilik var galiba. Onun dışında on kişilik odalar oluyor. Kızlar kalıyor orada. Kandilli'de erkekler kalıyor. O açıdan güzel.
Ya buranın kuzey ile güney yurtları da genelde üst sınıflara çıkıyor galiba.
Evet, e, bu güney yurtlarında bu internette çok meşhur olan, e, üç katlı ranzalar, üç basamaklı ranzalar bu güney yurtlarında var. Çünkü gerçekten tavanlar çok yüksek ve daha fazla öğrenci sığabilsin diye üçlü ranzalar atıldı. Genelde dokuz on iki kişilik odalar var. üç ya da dört ranza şeklinde. Bir de kuzeyde yurtlarımız var. Biri şu an yeni yapılı, yeni yapıldı, yeni bitti. Kullanıma yeni açılacak. Diğeri de zaten hazır olan kuzey yurtları. Bir de aynı zamanda Kilyos'ta yurtlarımız var.
Evet.
Ee, Kilyos yurtları da eskiden hazırlık Kilyos'taydı. Ben okula girdiğim zaman iki bin yirmi bir yılında hazırlık eğitimi de Kilyos'taydı. Hazırlık yurtları da Kilyos'taydı. Şu anda sadece yurt kontenjanı yetmediği için Kilyos'a yurt çıkan insanlar var. Onlar da yaklaşık her gün bir buçuk saat derse gidip gelmek için yol çekiyorlar. Sağ tarafımızda da Doçol var. Buranın kapalı spor salonu. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk kapalı spor salonlarından biri ve Türkiye'deki ilk basketbol maçının yapıldığı ve Türkiye'deki ilk masa tenisi maçının yapıldığı yerde Doçol. Aynı zamanda yan-, yanında da bir sunum salonu var, konferans salonu var. O kadar fazla kullanılan bir yer değil ama kapalı spor salonu gerçekten hani tarihi açıdan da özel bir kapalı spor salonu.
Altında da kantin bulunuyor. Orada insanlar oturuyor biliyor.
Aynen. Orta kantin, orta kantin dediğimiz yer var onun altında da.
Çok da evet. Burası da rektörlük binası. Rektörlük binasının aslında çok bir önemi yok ama sembolik açıdan önemli bir yer. Çünkü her gün hala e, öğretmenler, profesörler buranın önüne gelip e, rektörlük binasının arkasını verip alkışlayarak eylem yapıyorlar. O açıdan
Yak-, e, yaklaşık beş yıldır aralıksız her gün devam eden bir eylem. Benim okula ilk gün girdiğimde de vardı. Ondan önce de vardı. Hani beş yılı aşkın bir süredir her gün gerçekten öğretmenlerimiz burada kayyum rektöre karşı mücadelelerini veriyorlar.
her hafta cuma günleri de e, bildiri yayınlıyorlar.
Bir basın açıklaması tarzı burada okunuyor. Cuma günleri daha büyük bir toplanma oluyor. Ve hani, e, bir öğre-, bir öğretmen gelemese biri, sayıları azalıyor. Çünkü okuldan gönderiliyorlar veya kendi istekleriyle okuldan ayrılıyorlar. Ama hala, e, Boğaziçi'ndeki bu direniş devam ediyor. Dersliklerin olduğu binalar var. E, zaten, e, derslik binalarına baktığın zaman hepsinin mimari yapıları diğer tüm binalarda olduğu gibi çok farklı ve eskiden kalma. E, burası yine sosyal bilimler alanında derslerin verildiği yerler. Aşağıda da yine, e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin derslerinin olduğu binalar mevcut. Onun haricinde diğer, e, mühendislik gibi veya yönetim bilimleri fakültesi gibi fakültelerin ya da temel bilimlerin, e, derslikleri Güney Kampüs'te yer almıyor. Onlar Kuzey Kampüs'te yer alıyor.
Shuttle'lar da bu taraftan kalkıyor, e, yukarı çıkmak için.
Evet, hatta çekebilirsin orayı, bak görürsün.
Evet, şu shuttle.
Ee, yukarı çıkarken biraz ufak çekeriz. Güney yokuş dediğimiz şey yaklaşık bir buçuk, iki ki-, bir buçuk kilometrelik falan saf bir yokuş. Ve onu her gün çıkmak gerçekten zor olabiliyor.
<laughs> Evet.
Burada shuttle sırası bekleyip s-, okulun servisleri öğrencileri ücretsiz bir şekilde yukarı aşağı taşıyorlar.
Evet, şimdi burada meydanda e, birkaç soru cevap yapıp e, Boğaziçi hakkında daha çok bilgiye sahip olmasını istiyoruz izleyenlerin. Bir araya girip e, kanalımıza da abone olursanız seviniriz diyelim. Önceki videonun istatistiklerine baktım. yüzde doksan beş abone olmadan izlemiş izleyicilerimiz. İlk sorumuzda ben başlayayım. E, Boğaziçi'ndeki kulüplerden bize bahsederseniz kulüplerin işleyişi nasıl oluyor veya kulüpler nasıl?
Ee, Boğaziçi'nde çok fazla kulüp var. Yani herhangi bir öğrenci Boğaziçi'ne geldiği zaman herhangi bir ilgi alanı varsa bu ilgi alanı için bir kulüp bulabiliyor. Hani irili ufaklı gerçekten çok büyük çok büyük etkinlikler yapan kulüplerimiz de var ama daha ufak kulüplerimiz de var. Ee, kulüpleri ikiye ayırmak gerekirse çok net bir şekilde kariyer kulüpleri ve hobi kulüpleri diye ikiye ayrılıyor okulumuzda kulüpler.
Evet.
Kariyer kulüpleri olarak bahsettiğimiz, sallıyorum, mühendislerin kulübü, e, bilgisayar mühendislerinin kulübü, endüstri mühendislerinin kulübü, işletmecilerin kulübü şeklinde böyle. <laughs>
Burası da bayağı canlı gördüğünüz gibi.
Evet, bugün de hava güzel.
<laughs>
Onun haricinde bir de hobi kulüpleri dediğimiz kulüpler var. Sallıyorum spor kulübü, müzik kulübü, işte radyo kulübü gibi. Her kulübün kendine özel yaptığı çok büyük etkinlikler var. Her kulüp ayrı ayrı kendi yaptığı işteki zirve isimleri okula getirip ağırlıyorlar, söyleşiler, ödüller vesaire yapıyorlar. Her kulübün kendi şeklinde bayağı büyük etkinlikleri var. Yani dediğim gibi okulda herhangi bir kulüp, herhangi bir hobiniz varsa bununla alakalı bir kulübü direkt bulabiliyorsunuz ve bahsetmiştik zaten. Oryantasyon günleri denilen bir şey var. Burada işte onlarca kulüp hepsi stand açıyor. Hepsini sizi gitmek gittiğiniz standlarda tek tek tanıtıyorlar. Sizi üye çekmek için bayağı bir başınızın etini yiyorlar burada. Ve daha sonra istediğiniz kulüplere üye olup onlara devam edebiliyorsunuz.
Evet, ikinci soru olarak da e, kulüplerden hemen ardından e, sosyal yaşamdan e, sormak istiyorum. Boğaziçi'nde sosyal yaşam nasıl? E, bize bu konuda biraz bahsedebilir misiniz?
Ya Boğaziçi'nde sosyal yaşam gördüğünüz gibi hava güzel olduğunda güneye inip insanlarla beraber eğlenebiliyoruz. Onun dışında hava kötü olduğunda da yani okulumuzun çevresinde birçok oturabileceğimiz mekan var. Kafe var, işte barlar falan var.
Barlar, pub.
O yüzden bu açıdan çok sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum Boğaziçi'ne gelen herhangi bir öğrencinin bu konuda.
Bir de Boğaziçi'ndeki sosyal yaşam aslında iki, ay, iki farklı şeye ayrılıyor. Bir e, Hisarüstü'nde olan yaşam, bir de kampüs yaşamı şeklinde.
Evet.
Şimdi Hisarüstü dediğimiz yer e, bizim genel olarak kampüslerimizin bulunduğu mahallenin adı. Ve hani bu mahallede bahsettiğimiz kafeler, barlar bu mahallede. Öğrencilerin birçoğu da evleri de bu mahallede. Ben kendim açıkçası mesela Hisarüstü mahallesinde yaşıyorum.
Evet.
Evim burada.
Hani bir bunun yaşamı var, bir de ayrı kampüs yaşamı var. İkisi de gerçekten çok renkli ve her zaman insanların olduğu, her zaman insanların sosyal olduğu bir yer. Yani sosyal yaşam anlamında da gerçekten çok büyük avantajları, çok büyük artıları olan bir okul.
Üçüncü sorumuzda da e, şunu sormak istiyorum. E, şimdi şu an biz Güney Kampüsü'ndeyiz ama e, birden fazla kampüsü var Boğaziçi'nin. E, diğer kampüslerden de bize bahsedebilir misiniz? Boğaziçi'nin kaç kampüsü var ve kampüsleri ne şekilde?
Güney Kampüs var. Bu e, ilk kurulan kampüs ve uzun süre tek kampüstü. Daha sonrasında e, buranın kapısından hemen böyle bir üç yüz metre yürüme mesafesinde Kuzey Kampüs var.
Evet.
Orada da Temel Bilimler, Mühendislik Fakültesi ve Eğitim Fakültesi binaları ve yurt yer alıyor.
Evet.
O...
Kuzeyden böyle bir beş yüz altı yüz metre sonra mıdır? Bir kilometre midir?
Aynen.
O, o civarda bir e, Uçak Savar adlı bir kampüsümüz var. Orada genelde spor çalışmaları yer alıyor.
Kapalı spor salonu ve açık açık stadyum orada.
Hı hı.
Uçak savar spor salonu var. Onun haricinde benim kendi bölüm derslerimin olduğu, Yönetim Bilimleri Fakültesinin olduğu Hisar Kampüs var. Ve aynı zamanda okulun havuzu da orada. Kapalı kapalı havuzu da Hisar Kampüs'te.
Evet, havuz da orada.
Karşıda Kandilli ve Anadolu Hisarı yurtları var.
Ve Anadolu Hisarı var.
Bu herkesin bildiği Kandilli Rasathanesi bizim okulumuza bağlı. Boğaziçi Üniversitesi'ne bağlı ve Kandilli'de.
Evet. Evet, Kandilli'de hem yurt var hem de yüksek lisans öğrencilerinin imkanları var. Aynı zamanda işte dediğimiz gibi rasathane orada. Yurtla aynı yerde neredeyse. Aynı kampüs içerisinde.
Aynen. Ee, bir de Kilyos kampüsü var. Sarıyer kampüsü olarak geçiyor. Ee, o da eskiden hazırlık eğitimlerinin olduğu, aynı zamanda çeşitli araştırma laboratuvarlarının olduğu yerde. Şu anda birazcık daha sadece yurt amaçlı kullanılıyor. Çok da bir şey yok. Biraz daha ölü bir kampüs. Ama yazın denize sıfır bir kampüs. Karadeniz, Karadeniz'e kıyısı var. Denize sıfır bir kampüs. Yazın öğrencilerin gidip orada denize girdiği, eğlendiği çok güzel bir kampüse dönüşüyor.
Kamp falan, kamp falan yaptı.
Aynen, kamp falan yaptı ama kışın biraz daha boş bir kampüs.
Şu an e, hazırlık da bu arada Anadolu Hisarı'na geçti. Anadolu Hisarı ile Kandilli Yurdu çok yakın birbirine. İşte on dört R otobüsünü kullanıp direkt aşağı inebiliyorsunuz. Ee, karşıda kalan öğrenciler hazırlık öğrencileri ama buraya da kopmuyor. Çünkü vapur var oradan. Direkt Anadolu Hisarı'na beş dakika mesafede vapur var.
Ve direkt bizim okula geliyor yani.
Evet, direkt bizim okulun aşağısına geliyor.
Aşağı kapısına geliyor.
yedi tane saydık. Ee, burada biraz önce senin de bahsettiğinden bağlamak istiyorum. E, Boğaziçi'nin kampüsüne ulaşım nasıl? E, çünkü e, her öğrenci Boğaziçi'nin içinde kalmayabilir.
Hı hı.
Dışarıda yurtlarda kalan veya evde kalan öğrencilerin Boğaziçi'ne ulaşımı nasıl olabilir?
Dediği gibi yakınlarda evler var. Genelde öğrenciler buraya yakın e, evleri tercih ediyorlar.
Yakın semtlerde dediğimizde e, işte Levent, Kağıthane, dör, dördüncü Levent gibi yerlerde de çok fazla eve çıkanlar var.
Hı hı.
Zaten e, diğer yurtlara baktığım zaman hani Kilyos, Kandilli, Anadolu Hisarı falan bunların herhangi bir ulaşım imkanını çok bir önemi olmuyor. Çünkü yurtta zaten buralar ve hani Kilyos harici diğer Anadolu Hisarı'nın zaten dersleri falan da orada olduğu için hani yaşadıkları yerde alıyorlar derslerini.
Hı hı.
Buraya gelecek olursak Hisarüstü dediğimiz yere de e, De, e, Mehmet'in dediği gibi denizle ulaşım var, vapurlar var. Aynı hani farklı yerlerden. Onun haricinde kendi okulumuza özel diyebileceğimiz M altı metro, M altı metro hattı var.
M altı metrosu.
Direkt Boğaziçi'nin kapısına kadar geliyor. Ve onun haricinde buradan direkt işte metro, metrobüse, metroya, Beşiktaş'a, Taksim'e gidebileceğiniz otobüsler de sık sık kalkıyor. Yani aslında ulaşım açısından da oldukça rahat ve kolay bir yer. Hem metro, hem deniz ulaşımı, hem de otobüslerle rahat bir şekilde farklı farklı alternatiflerle gelebiliyorsunuz.
Evet. M altı da M ikiye bağlandığı için o açıdan çok rahat oluyor.
Her yere bağlanıyor, aynen. Ulaşım açısından yani gerçekten çok kolay.
Ee,
E, sıradaki soruda da şey sormak istiyorum. E, Boğaziçi'ni e, şu an e, Y K S çalışan öğrencilere tavsiye edecek olsanız e, tavsiye eder miydiniz? E, tavsiye edecekseniz de niye tavsiye edersiniz şeklinde hangi özelliğinden dolayı tavsiye edersiniz diye sorabiliriz.
güzel soru. Ee, şöyle, ben şu açıdan tavsiye ederim. Kendinizi her şekilde bulabilirsiniz. Her türden öğrenci var burada. Arkadaş edinememe imkanınız yok gibi bir şey. Yani ilginizi çeken bütün kulüpler, hani bütün kulüpler dediğim, ilginizi çekebilecek kulüp bulamama imkanınız yok gibi bir şey ki orada da zaten arkadaş ediniyorsunuz. Onun dışında hani ortamı falan, yani ben sırf onun için geldim Boğaziçi'ne. Öyle, o yüzden
Ben zaten Boğaziçi'ne ortam çok güzel diye girdim. Ortam nerede iyiyse ben oradaydım.
Kesinlikle Boğaziçi'ni tavsiye ederim. Ee, ben Boğaziçi Üniversitesi'ni üç kere kazanmış biriyim. Şu burada geçirdiğim beş yılda üç kere sınava girdim ve üçünde de Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Sayısaldan, sözelden ve eşit ağırlıktan ayrı ayrı olacak şekilde. Neden burayı tavsiye, hani geldikten sonra neyi gördüğümde gerçekten bu kadar memnun kaldım dersek, e, burada gerçekten hani şu anda günümüz üniversite yaşantısında okuduğunuz bölümler eğer bu şek-, e, sallıyorum bir tıp, diş hekimliği, avukatlık gibi çok spesifik meslek yapacak bölümler tercih etmiyorsanız okuduğunuz bölüm birazcık, e, önemini yitiriyor gibi bir şey. Çünkü burada daha çok sizi, üniversitenin size kattıkları, üniversitede kendinizin size kattıkları ön plana çıkmaya başlıyor okuduğunuz bölümlerde. Özellikle eşit ağırlık ve sözel bölümlerinde bu bu şekilde.
Hı hı.
Sayısal bölümlerinde biraz daha alana yönelik şeyler var ama ve Boğaziçi gerçekten bunların hepsinde Türkiye'deki en iyi okul diyebilirim. Hani mezun network, mezun network'a okurken öğrencilerine kattığı şeyler, burada öğrencilerin yapabildiği sosyal akti-, sosyal aktiviteler, yurt dışı imkanları, staj imkanları, hani iyi özellikleri say say bitmez. Evet, çok fazla kötü özelliği de var ama ben yine de hani Boğaziçi'nin bu iyi özelliklerini tüm bu kötü özelliklerini kapatacak ve öğrencilerini çok memnun edecek seviyede önde görüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
E, bölümünüzden memnun musunuz ve e, bölümünüzü önerir misiniz şeklinde genel olarak bölümünüzden, Boğaziçi'ndeki bölümünüzden e, bahsederseniz seviniriz son soru olarak.
Tabii ben matematik öğretmenliği okuyorum. Ama burayı yazmadan önce, e, çok araştırma yaptım. Öğretmenlik okuyan insanlar burada genelde mezun olduklarında öğretmenlikten daha çok işte beyaz yakalı olmaya çalışıyorlar. Dedi, az önce dediği gibi bölümün önemi yok çok çoğunlukla.
Ki ama şöyle de bir şey var. Ben özellikle araştırdığım için biliyorum. Ee, Türkiye'de İngilizce öğretmenlik veren sadece iki okul var. Biri ODTÜ, biri de Boğaziçi. Ve sadece İngilizce eğitim veren kurumlar var. Yani öğretmenlik okuyacaksanız hani yüksek bir maaş beklenti, beklentisi içerisindeyseniz. Burada İngilizce okuduğunuz için bu tarz okullar genelde yani İstanbul'daysanız size yöneliyorlar. Çünkü başka seçebilecekleri yer yok. Ee, o açıdan iyi. Bir de mezun olanların çoğu öğretmenlik yapmak istemediği için de aynı zamanda siz kesinlikle öğretmen olmak istiyorsanız hani burayı seçip daha yüksek bir maaş beklentisiyle başlayabilirsiniz o, e, hayatınıza. İlk iki sene zor. Ondan sonraki iki sene ama daha nispeten daha kolay.
Anlatayım. Ben iki farklı bölüm okudum Boğaziçi'nde. Şu anda Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü okuyorum. M I S diye tabir ediyoruz biz okulda. Management Information Systems. Ee, bundan önce de iki yıl boyunca kimya mühendisliği okumuştum. Bir yıl hazırlık, iki yıl lisans olacak şekilde üç yılda kimya mühendisliği okurken bu okulda vakit geçirmiştim. iki bin yirmi bir girişliyim. iki bin yirmi birde kimya mühendisliğini kazandım. Ee, ben ilk başta Boğaziçi'ni yazarken dediğim gibi tek hedefim Boğaziçi'ydi ama herhangi bir meslek hedefim yoktu. Mühendisliği de zaten sevmiyordum. Ve o zaman insanlardan aldığım tavsiyeler doğrultusunda hani eğer sayısaldan Boğaziçi'nde bir mühendislik kazanabiliyorsan git Boğaziçi'nde bir mühendislik kazan demişlerdi bana. Bana da mantıklı gelmişti. Ee, yaptığım sıralamayla kimya mühendisliği geldi. Kimya mühendisliğini yazdım. Birinci sınıfı okuduktan sonra zaten yavaş yavaş anlamıştım bölümün bana hitap etmediğini. Yani mühendislik sevmeyen birine kimya mühendisliği gibi zor bir bölüm ya da işte makine mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği gibi zor bir bölüm gerçekten hitap etmiyor. Bunu öğrendiğim zaman, e, bölümü bırakma kararı aldım ve iki bin yirmi dört yılında tekrardan sınava girip şu anda okuduğum bölümü kazandım. E, hani kimya mühendisliğinden evet ben memnun değildim ama gerçekten hani mühendislik yapmak isteyen biri için çok güzel bir bölümdü. Hani çok memnun olarak okuyan arkadaşlarım da var. Evet zor bir bölüm ama gerçekten yapmak istediğiniz iş buysa kesinlikle tavsiye edebileceğim bir bölüm. Ee, şu an okuduğum yönetim bilişim sistemleri ise daha yeni bir bölüm Boğaziçi'nde. Sıralamaları da yavaş yavaş yükselen bir bölüm. Şu anda ilk sekiz yüzle alıyor olması lazım eşit ağırlıktan. Ona baktığımız zaman da d-, derslerinin yüzde ellisi Boğaziçi işletme dersleri, yüzde ellisi de Boğaziçi'ndeki yazılım derslerinden oluşuyor diyebilirim. Hani gerçekten bu yazılım tarafıyla ilginiz varsa ve hani işletme gibi bir bölüm de aynı zamanda hani bir beyaz yakalı olmak tarzında da istiyorsanız gerçekten, e, çok rahat tercih edebileceğiniz bir bölüm. Öğrencileri hani işletme alanına yönelen de çok fazla, yazılım alanına yönelen de çok fazla ve, e, önünün gerçekten çok açık, çok gelecek vaat eden bir bölüm olduğunu düşünüyorum. O yüzden kesinlikle Boğaziçi'ndeki tavsiye edeceğim birinci bölüm yönetim bilişim sistemleri bölümüdür.
Evet, soru cevapta e, Boğaziçi ile alakalı bir sürü soruya cevap verdiğimizi düşünüyoruz. E, kampüsün de çoğu kısmını tanıttık. E, çok küçük bir kısmı kalmış kampüsün. E, bundan sonra orayı tanıtmaya geçeceğiz. E, açıkçası Boğaziçi'nin sadece bu kısmını görünce, bir önceki o ilk geldiğimiz kısmını görünce bir İTÜ'lü olarak bile buranın ortamını e, güzel olarak yorumlayabilirim açıkçası. Yine aklınızda sorular kalırsa yorumlara yazarsanız daha da cevaplamaya çalışırız. Biz çoğu şeyi cevapladığımızı düşünüyoruz diyelim. Son bir e, kampüs turumuzu tamamlamaya geçelim diyelim.
Burası da okulumuzda bulunan Kennedy Lounge. Okulun açık ara manzarası en güzel olan yeri. Ee, köprüler ve deniz en net bir şekilde buradan gözükebiliyor. Aynı zamanda e, isteyen Boğaziçi, öğre- Boğaziçi mezunları düğünlerini de burada yapabiliyorlar.
Evet, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'ni hem görüntü olarak kampüsü göstererek size tanıttık, hem soru cevap şeklinde bilgiler vererek tanıttık. Boğaziçi konusunda kimsenin aklında soru işareti kaldığını düşünmüyorum. Ee, Boğaziçi'ni e, izleyen herkesin bildikten sonra daha da seveceğini ve tercihlerinde de Boğaziçi'ne gelmeyi düşünebileceğini düşünüyorum. Konuklarımıza geldikleri için teşekkür ediyoruz videolarımıza.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, videomuz bu kadardı. Ee, bundan sonraki videolarda gelmesini istediğiniz üniversiteleri de yorumlara yazabilirsiniz açıkçası. Sırayla her üniversiteyi çekmeye çalışacağız yavaş bir şekilde. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomu sevdiyseniz de like atarsanız seviniriz diyelim. Bu güzel manzarayla videomuzu noktalıyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.